Bugün günlerden cumartesi, diğer bir anlamıyla bugün bizim sokak röportajı günümüz. Bugün halkımıza soracağımız Bilecik referandumda neden hayır dedi sorusuyla sizleri baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler. Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Geleceğin nasıl diyeyim ben size? Ne yapacaklarını bilmiyorlar o zaman. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Devlet Türkiye'ye iyi bir yere gelmesi için en iyi şekilde devam ediyor. Çözemiyorum niye referanduma hayır dediler.
Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Bilecik referandumda neden hayır dedi? Gerekli hizmeti almadığından olsa gerek. Ve de doğrusunu yaptı. Bilecik'te gerekli hizmetler yerine zamanında getirilmedi. Bir yol olsun, bir hastane olsun daha hala yapılamadı. Temel atıldı ama bizimle aynı anda karar alınan bir Polatlı Hastanesi şu anda çalışır vaziyette ve aradan 10 sene geçti. Bizde hala öyle bir şey yok yani. Hala bir yıkık dökük bir hastane devam ediyor. Ve bir yol yapıldı sözde. O da her yeri çöküyor. Yenişehir yolu daha yapılmadı. Yarım halde. Göstermelik kaldırımlar var. Başka bir şey yok Bilecik'te yani. Sonra bir stat var. Şu anda deprem dolayısıyla yarın mesela maç var. Taraftar alınmayacağı söyleniyor. <laughs> Nasıl bir ilde yaşıyoruz bilmiyorum yani.
Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Bilecik neden hayır dedi? Öyle gerekti. Biraz bir dersini alması gerekti. Benim düşüncem bu.
Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Vallahi onu pek bilemeyeceğim ama normalde herhalde ki hayat şartları ortamında olabilir yani.
Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Bilmiyorum vallahi ben.
Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Vallahi bilemeyecek bir kızım, herkesin bir şeyi yani. Neden hayır dedi. Ya millet de bazı şeyleri görmüştür. Ama onun için hayır demiştir. Bir de gelecek var. Türkiye'nin geleceği var yani. Ama ben mesela hayır dedim. Ben Orta Doğu'yu olduğu gibi gezmiş bir insanım. Öyle diyeceğim bu.
Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Vallahi bilmiyorum. Öyle öngörmüşlerdir. Ondan yapmış olabilir. Bu bir oyun iş. Kazanmak da var, kaybetmek de. Üç ihtimalle.
Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Bilmem.
Teyzeciğim, Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Bilmiyorum ne diyeyim.
Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Vallahi o konuda hiçbir açıklamam yok benim ya. Ben fazla siyasete de şey yapmıyorum, ilgilenmiyorum. Ama hayır demeleri yani bir yönden kötü oldu. Hani ben de AK Particiyim. Ne bileyim işte diyecek bir şey diyemiyorum şimdi.
Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Geleceğimiz için, daha iyi nesiller için hayır dedim. Yani ne bileyim, şu anki görünüşe göre ileriki dönem çok kötü yani. Yani düşüncelerimiz öyle, o yönde.
Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Onu Tam ben evet dedim.
Tam adamına sorduk.
Bilecik'te ben yaşamıyorum. Ben Kastamonuluyum. Kastamonu evet dedi. Bizim köylerde hayır diyen bile pek fazla olmadı. Burayı bilmiyorum.
Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Kimse bilmiyor ki evetin ne anlama geldiğini, hayırın ne anlama geldiğini kimse bilmiyor ki. Ki herkes kafasına göre birinden bıkmış, o birinden bıkmış, öteki tarafa vermiş. Bu tarafa bıkmış, öbür tarafa vermiş. Şimdi ben iki tarafında da dürüst görmüyorum. Dürüst görmüyorum. Bana bir evetin ne anlama geldiğini söylemiyor. Siyasi partiler şöyle bir araya gelip de şöyle bir yani söylüyorlar, televizyonda açıklama yapmıyorlar. Herkes kendi kafasına göre bir şey yapıyor. Herkes kafasına göre de bir şeyler veriyor yani. Yapacak bir şey yok.
Bilecik referandumda neden hayır dedi?
<laughs>
Çok yani öyle uygun görmüştür.
Sizce Bilecik referandumda neden hayır dedi?
Bilecik genelde belki de öğrencilerin çoğunlukla olmasından dolayı olabilir. Öğrencilerden hani referandumda hayır destekleyen bayağı öğrenci var bizim okulda. Belki o yüzden olabilir.
Evet sevgili Bilecikler, bir sokak röportajımızın daha sonuna geldik. Haftaya yeni sorularla karşınızdayız.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.